Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Burak. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün sizlerle birlikte Minecraft From the Fog Survival 10. bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki en son ne yapmıştık? En son ne yapmıştık arkadaşlar? Niye hatırlamıyorum. Bir saniye. Şimdi en son biz bir şeyler yapmıştık sanırım. Ha, şey vardı. Baskın vardı. Evet, baskın vardı. Baskını bitirmiştik. Ama maalesef bütün köylüler ölmüştü. Sonra ne yaptık? Yemek yaptık. Yemek yaptık. Birkaç işte şu tavuklu sandviç falan bir şeyler yapmışız. Somon kesmişiz falan vesaire. Yani başka pek bir şey yapmamışız aslında. Tarlaya bir baktık biraz. Onun dışında pek bir şey yapmamışız. Şimdi bugün ne yapacağız? Şimdi bugün önce bir yatalım. Bir yatalım önce. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Şimdi şöyle bir mikrofon biraz çekeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle mikrofon biraz daha şöyle alayım. Şimdi bugün bir ev yapacağız. Biliyorsunuz geçen ben söylemiştim videoda şu köyün kenarında, deniz kenarında bir tane ev yapacağız diye. Fisherman House diye geçiyormuş. Yani büyük ihtimal balıkçı evi gibi bir şey yani. Türkçe çevirirsek. Şimdi ben tekrar tabii ki de çizimler yaptım. Defterimde geçen yaptığım gibi. Şimdi tekrar göstereceğim ben size. Bilmiyorum gözüküyor mu, gözükmüyor mu? Hatta şu bir çekeyim mi önce? Bir çek abi. Ha. Ya görüyorsunuz abi, çizimler falan yaptım. Daha bitmedi çizimler tabii ki de. Daha çizimler devam edecek. O sırada biz sadece zemini falan yapacağız. Duvarlarını falan yapacağız. Ondan sonra biter diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle bir eşyalarımızı alalım. Eşyalarımızı alalım. Şunu alalım bakalım. Bu kalsın. Bunu alalım. Bunu alalım. Zümrüt almayalım. Tamam. Şey nerede? Yay yok. Yayı ne koyduk? Bakalım bir saniye. Yay. Şurada bir tane var. Arbalet. Şimdi arbalet varmış. Onu kullanabiliriz. Hatta hiç böyle sıfır bir tane varmış. Bunu kullanırız. Tamam, bunlar kalsın. Ama bunu kullanabiliyor muyuz? Ha evet, kullanabiliyormuşuz. Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Şimdi bir bakalım alacağımız bir şeyler var mı diye. Yok. Şimdi şuradan bir yukarı çıkalım. Bir yiyeceklerimizi alalım. Şimdi buradan ne alalım? Tavuk alalım. Hatta şu artık şu tavuklu sandviç alalım. Koyun etli dürüm alalım. Elma alalım. Et de alalım, ne olur ne olmaz. Şöyle dizeyim ben şöyle. Hı. Şimdi tabii yine ev yaparken şey yapacağız. Taş kullanacağız tabii yine.
Taşı da hemen şuradan bir tane alalım. Sadece şu kalmış. Bir de şundan alalım. Başka, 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 başka yok. Yine taş toplayacağız gibi geliyor bana. Evet. Toprak da alalım. Ne olur ne olmaz. İhtiyacımız olur. Şimdi bunlar B'ye koysak iyi olur şu anlık. Yiyecekleri de bence B'ye koyalım. Şunlar şöyle kalsın. Heh, balta varmış elimizde. Tamam, anladım. Şimdi devam edelim bakalım. Çıkalım bakalım. Hatta yiyecek yiyelim ya, dur. Şuradan bir et yiyelim. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz hemen. Bakalım. Şimdi ben şurada bir köprü yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Daha rahat gitmek için. Çünkü burada gitsek yani sürekli çünkü etraftan dolaşıyoruz. Ya buraya ya da şunun üstüne bir köprü yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bunun için de bir proje bulmam lazım. Bulduğum zaman da yaparız. Şimdilik öncelikle Fisherman House'u yapacağız. O sırada ben de bir tane köprü bulayım adam akıllı. Ha evet. <laughs> Şimdi hatırladım arkadaşlar. <laughs> Geçen videoda videonun başında herobrine bize böyle arkamıza ışınlandığımıza geldi. Onu ilk defa yaptık bu arada. İlk defa hiç hayatımda öyle bir şey görmedim, yapmadı yani. Oğlum korkutup köy edip kaçtı yani. Çok enteresan bir olay. <clears throat> Hatta buradayken köydeyken şöyle bir yerde de ışınlanmıştı. Tam kaçırdı, kaçamamıştı. <laughs> O komik bir şey oldu ya. Enteresan bir şey oldu. Neyse şimdi hemen şöyle devam edelim. Gördüğünüz gibi hiçbir köylü yok arkadaşlar. Bütün köylüler öldürmüşler yağmacılar. Yani ben elimden geleni yaptım ama maalesef bu kadar. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada tabii ki de, aha yine araba abim gel buraya, gel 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 gel. Gel gel gel. Kaçma gözünü seveyim, kaçma. Kaybolmuştur şimdi. Evet kayboldu. Kayboldu ya. Manyak herif ya. Manyak herif ya. Tam bir manyak. Ah. Şimdi buradan yapacaktık değil mi? Buradan yapmayı planlıyorduk. Hemen yapalım. Şöyle. Şimdi nereden başlasak? Nereden yapsak? Aslında burası geniş. Buradan yapabiliriz. Onun için buraya bir düzenleme yapmak lazım. Tamam. Şimdi neydi bakalım? 9. 9, 5. Şimdi 9, 5 yapmamız lazım. O zaman bayağı bir kazmamız gerekebilir. 1, 2, 3, 4, 5. Aslında bu kadar yeter ama denize yakın olması lazım. O yüzden denizden sayarsak suydan 1, 2, 3, 4, 5. Hani böyle yapabiliriz yani. Ondan sonra buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ha, bu da böyle oldu. Kötü oldu bu. Şimdi bir saniye. Şimdi taşla şey yapacağız. Şöyle.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oha, 7 yapmışız lan. Dur. Tamam. Bu sefer oldu. Şimdi yapıma devam edelim. Tamam. Şimdi ben buraya şey yapacağım. Düzenleyeceğim şimdi. Şimdi aşağı inelim. Ha, şuraya koy. Tamam. Hallettik. Şöyle bir suları şey yapalım. Hı, tamam. Hallettik. Şimdi tekrar bakıyorum. Tahta. Şimdi 1, 2. Ay ben senin suyunu var ya. Bakayım 3 tane kaldı. Ha, bu da 3 tane olacakmış. 1, 2, 3. O zaman bu olmayacak. 1, 2, 3. Ha, tamam. Hallettik. Sonra tahta ihtiyacımız var. Dur, tahta almamışız ya. Dur. Önce yemek yiyelim bir saniye. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Şuradaki tahtayı ağacı keseceğim. Hemen keselim. 20 tane oldu. Biraz daha kessek daha iyi olur. Tamamdır. Şimdi bu kadar yeter diye düşünüyorum. Hemen gidelim. Yapmaya devam edelim. Hı, tamam. Böyle olacak. Sonra buradan hepsi tahtalı olacak. Evet. Sonrasında burası bitti. Doğru yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ne 4 oldu bu? Allah Allah. 4 olmaması lazımdı bu. Doğaçlama yapalım. Heh, tamam. Bence sıkıntı yok. Bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 yapmışız lan. <laughs> 10 yapmışız. O yüzden böyle. Hey Allah'ım ya Rabbim Resulullah. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi o zaman da bir tane eksilteceğiz o zaman. Buradan başlatacağız. Oho. Baştan başlayacağız desenize. Gel bakayım buraya. Oo, kaç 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 kaç. Oo, daha da kötü olamaz diye düşünüyorum. Daha kötü olamaz diye düşünüyorum. Şu köylünün evinin bir tanesine gidelim bakalım. Oradan yatalım bence daha iyi olur. Hemen bakayım. Evet, şurada yatabiliriz diye düşünüyorum. Vay ya, cidden sıkıntılı bir durum ya.
Şimdi bu arkadaş gitti mi? Onu bakmamız lazım. Şöyle yavaş yavaştan gidiyorum. Gelin lan buraya zombiler. Gelin lan. Al bakayım. Sen de al. Çok güzel. Yok gibi. Gitmiş de olabilir. Gitmemiş de olabilir. Bu var mıydı ya acaba? Birazdan toş koymuştu da. Burada mıydı acaba? Farklı yere. Neyse boş verelim. Şimdi işimize geri dönecek olursak. Abi sen niçin olmadı? Çünkü sudasın. Gel lan buraya. Ha. Şimdi biraz hata yapmışız arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam 9 tamam mı burası? Buraya kazacağız. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Bu da 3 olacak. 3'ü koyalım. 1, 2, 3. Bu da 1, 2, 3. Tamam. Tamamdır. Hallettik. Şimdi bence önce bir yan tarafı da yapalım. Yan tarafı 4 tane blok koyacakmışız. Şöyle falan. Şöyle. Hatta dur. Hatta buraya koymayacağız. Buraya koymayacağız. Buraya ayrı bir şey olacak. Sadece biz şu kenarları yapsak. Aynen. Öyle olacak. Evet. Evet, taş bitti. Şimdi buraya bir tane maden gibi bir şey yapmamız lazım. Taş maden gibi. Zaman kaybetmemek için. Buradan başlayalım. Tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Eğer ki yetmezse tekrar buraya geliriz. Yaparız. Şimdi gidelim bakalım. Burada da artık madenimiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Taş madeni. Şimdi şöyle burada kapı olacak. Sonrasında buradan da şöyle olacak. Aynen. Şöyle ikinci katı yapıyoruz. Tamam. Toprağa koyayım ben. Ops. Ops, ops, ops. Heh. Üçüncüsü de koyuyoruz. Hop. Düştük. Düştük. Şimdi tekrar çıkalım. 4. Dördüncü son katı. Hadi. Etmeyecek sanırım. Aynı değil. Bir tane oldu. Toplayalım bir tane, dur. Toplayalım tekrar. Şimdi buraya genişletmek lazım. İndik indik. Şuradan genişleteyim bari şöyle. Tamam. Buraya torç lazım ya. Ben eve gideyim de torç alayım bir tane, birkaç tane. Şimdi şuradan da evet. Şimdi üstünü kapatacağız. Şöyle. Aynen.
Tamam. Çok güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar aslında bu evin bu evin projesinde yok aslında. Ama ben normalde şurada merdiven var. O yapacağım merdiveni zaten. Ben şuraya kazıp aşağı doğru bir kat bir şey daha yapmak istiyorum. O da mutfak olması istiyorum. En azından eğer ki buraya geldiğim zaman bir yemek pişirmek için ta eve gitmeye gerek yok. O yüzden bu evin de mutfağı olması gerekiyor. Şimdi tekrardan taş toplayalım. İhtiyacımız olacak. Sonrasında merdiven ihtiyacımız var. Evet, geri döneceğiz. Oradan da bütün eşyalarımızı alıp, bütün ihtiyacımız olan her şey, bütün eşyaları alıp oradan da eve yapımına devam edeceğiz. Önce şu taşları bir topladım da. Tamam, bu kadar yeter. Şu an pek göremediğim için aslında gece görüşü açabilirdim de ama ihtiyacımız yok şu an. Torch olsa yeterli. Şuradaki torch alabiliriz aslında ya. Bak şurada köylülerin torch'u kullanabiliriz. Ama kullanmasak daha iyi olur çünkü aydınlık olduğu için. Boş ver gitsin ya. Biraz aydınlık olsun burası. Şimdi biz şu evimize gidelim. Herobrine abi ne yapıyorsun? Ha? Böyle garip garip bir sese çıkartıyorsun. Ha? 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 Ay Allah. Dur ya, önce yemek yememiz lazım, dur. Ne oluyor lan? Ne gitti bu adam yine? Ne gitti? Allah, neye gittiğini hiç bilmiyorum. Ne gitti oğlum ya? Neye gittin oğlum ya? Hemen de aha buraya gelmiş. Psikopat ya. Hayatımı gördüğüm en psikopat adam yani. Devam edelim bakalım. Bu arada çekeceğimiz azmış, azalmış. Canı azalmış. Şimdi yenisini yapmamız lazım. Örs yapmamız gerekiyor bu arada. Örs yapmamız lazım ya. En azından bunu bir nevi tamir etmek için daha iyi olur. Sürekli şey yapmayalım. Yapmayalım yani. Gidelim bakalım. Evet, geldik. <clears throat> Şimdi gerek olmayan şeyleri koyalım şuraya. Şunları koyalım. Tamam, toprak duracak, o duracak, bu duracak. Şimdi şunu tekrar koyalım şuraya. Şimdi hacı ne ihtiyacımız var? Merdiven, ama merdiven çok yokmuş. O yüzden çubuk alacağız. Çubuk da çok yokmuş. Bakayım başka sandıklarda var mı? Yok. Başka sandıkta yok. Peki şunlardan kullanabiliriz. Dur bakalım. Yetmiyor. Birkaç tane yapmamız lazım. 3, 4 yapalım hadi. Şöyle. Anca 3 tane oluyor. 10 tane tamamdır. Çubuğu şöyle koyayım. Aslında şunlar var. Şunları kullanabiliriz. Sonrasında şu baltayı yapacaktık. Balta için ne gerekiyordu? Şu neredesin? Nerede bu arkadaş?
Ha şu. Şu lazım. Demircik nerede? Demir ha. Çubuk da lazım. Neydi şu şöyleydi. Evet. Bir tane daha. Tamamdır. Şimdi şunu tekrar koyalım. Demir de koyalım. De torç mu alacaktık? Torç var mıydı ki bizde buralarda? Yok. Bu yüzden de şunu alıp kömür al. 3, 4, 12. Tamamdır. Şimdi geç oldu saat. Bence bir uyuyalım. Sonrasında artık şey yaparız. Böyle yapalım da geçeriz, hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi uyandık. Yola çıkmaya devam edebiliriz. Bitkiler hala duruyor. Aha. Kaçıyor bak, yine kaçıyor, yine kaçıyor, yine kaçıyor. Aha. <laughs> Suya düştü. <laughs> Suya düştü. Suya düştü. Oğlum koştuğun yere bir baksan yani. Yani suya düştü adam ya. Bilek mi yaptık, bilmeyek mi düştü, ben de anlamadım. Neyse devam edelim biz. Bak buradaki şeyleri alabiliriz aslında. Buradaki evdeki bütün tahtaları falan kullanabiliriz aslında. Evet geldik. Şimdi öncelikle şu meşale alayım. Şurada madeni biraz aydınlatayım. Şöyle şuraya. Tamamdır. Şimdi bu kadar yeterli. Şimdi hacı, şimdi de bir şey yapacağız buraya. Bir sürü 6 tane, 6 tane, 12, 12 tane şuraya bir tane şey yapacağız. Kamp ateşi yapacağız. Neden yapacağımı göstereceğim zaten. Şimdi şöyle bir kazayım ben. Şu merdiveni koyayım. Aynen bu şekilde. Bir de buradan da ups, yanlış yerleri kesiyoruz. Bir de buradan da şey olacak işte. Ama bunu sonra yapacağız. Şimdi değil. Bir adam akıllı bir merdiven yapalım da ondan sonra. Şimdi şuraya şöyle aynen. Bence şöyle bir tane daha şey yapmamız lazım. Çalışma masası. Şöyle yapalım. Kapı yapacağız. Kapıyı yaptık. Tamam. Çok güzel oldu. Hatta bence şöyle bir şey yapalım. Şöyle koysak daha iyi olur. Aynen. Sonrasında tabii bu için bir şeyler yapacağım bu arada. Öyle boş boş bırakmayacağım burayı da. Sonrasında bir kamp ateşi yapmamız lazım ya. Kamp ateşi için ne gerekiyordu bir bakalım. Tamam anladım. Kömür almayı unutmuşuz. Kömür lazım. Acaba buradan kömür bulabilir miyiz?
Evet, kırıldı. Hemen bir sonraki çekecek geçelim bakalım. Şimdi aslında ne dedi? Meşe kütüğüyle yapabiliriz aslında ama meşe kütüğüyle olacağını da sanmam. Onun için de yakmak lazım. Onun için de fırın lazım. Uzun süre mi oldu ya? Eve gitsek acaba düşünüyorum. Dur şöyle bir kazayım bakayım. Belki buradan çıkar. Ah, çıktı. Güzel. Çok fazla kömür lazım bize. Tamam. Bu kadar çıktı. Şimdi devam edelim. Allah! Oo. Neye geldik? Aman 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 neye geldik? Bence bir gece görüşü açmam lazım. Bir saniye. Tamam. Yaptım arkadaşlar. Şimdi bu arada tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Gece görüşü kodunu tekrar bu videonun açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa yapabilir. Şimdi ben şurada bir demir varmış. Onu bir alayım bakayım. Tamam. Hatta orada elmas gördüm. Oha! <laughs> Herobrine ne yapıyorsun ya? Aa! Şuna bak. <laughs> Lavda kendini atmış. Ah canım ah, ne yapıyorsun oğlum sen ya? He? Ulan herobrine. Zaman gerçekten beni şaşırtmaya devam ediyorsun yani. Bravo sana. Şimdi kovamız yok. Yine kova almayı unutmuşum ya. Of. Ben niye yakalanmayacağım ha bu gidişle. Dur bakalım. Dur bir saniye. Yiyecek yememiz lazım. Şu demiri bir yiyelim bakalım ne olacak. Oo, bayağıdır canı yükseltiyor tabii doğal olarak zaten. Şuradan inmeye çalışabiliriz. Of, çok kötü oldu. Şimdi <laughs> ulan herobrine ya, sen de var ya enteresan bir varlıksın ya. Elmas bulduk bu arada. Şunu da kazalım. He, herobrine. Ne yapıyorsun herobrine he? Oo, arkada kendi askerliğine de şey yapmış, getirmiş. Çakala bak, çakala çakal, tam bir çakal. Madende. Madende from the fog. Severiz. Şimdi bir saniye. Ah, ateş ediyorlar, ateş ediyorlar, ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Hiç o iyi olmadı, çok iyi olmadı. Ah! Hadi. Hah, tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çabuk çık, çabuk çık, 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 çık. Al şunu, al, al, al. Bakayım, neredesin şey? Nereden çıkmıştık? Hah, buradan çıkmıştık. Hemen. Hah.
Bir daha buraya girmek yok. Girmek yok buraya bir daha. Of. Bir de şundan biraz kullanalım. Of. Hacı neydi ya? Bu neydi? Sonra şunu kullanalım. Sonrasında başka taşı kullanacağız. Mecbur şurada toprak da kullanabiliriz. Toprak kullanalım bakalım. Evet, şimdi From the Fog abimiz nerede? Görmüyorum abi şu an. Patladı. Patladı. Şöyle düzelteyim bari. Tamam. Şu anlık From the Fog abimizi görmüyorum ben. <clears throat> Herobrine abim ne yapıyorsun ya? Ha, ne yapıyorsun ya? Şimdi şöyle 1, 2, 3, 5. Şimdi çubuk yapacağız. Çubuk yapalım. 6 tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi neredesin? Hı. Şimdi şöyle, şöyle, evet böyle. Evet, aynen bu şekilde. 7 oldu. Burada 7 yapmaya çalışalım. Aynen. 7 tane yaptık. 7 tane yaptık. Şimdi acılar. Olay şu. Şunu şöyle koyduk ya. Bunu böyle alıyorsunuz. Sonrasında tekrar koyabilir. Allah, gidiyorduk az kalsın. Bence böyle yapmayalım. Şimdi tekrar alalım. Toprağa koyalım bence. Heh. Şimdi o yanlış yaptık. Yok, yanlış yapmadık. Yanlış yapmadık. Sakin olun. Sakin olun. Heh, tamam. Şöyle. Evet. Yani bu evi yapmak zor arkadaşlar bak. Böyle çıkacaksınız. Burası iskele olacak. O yüzden. Yani o yüzden böyle bir sıkıntımız var. Bu evin yapımı bu. Yani. Yapımı böyle. Daha fazla yapmamız lazım. Uf, iskeletler geliyor, iskeletler geliyor, iskeletler geliyor. Kaç. Bence bu iskele sonu yapalım. En sona bırakalım bence bunu hatta. O zombiler, zombiler, zombiler. Hemen yat, yat, yat abi yat. Ha. Çok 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 zor, çok zor, çok zor durumdayım. Oy. Nerede şimdi? Ben şu an görmüyorum arkadaşlar bir şey. Herobrine abim ne yapıyorsun?
Orada, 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 orada. Evet arkadaşlar. Şu anlık neden oyun menüsü değiliz biliyor musunuz? Neden oyun menüsündeyiz? Aha da bu. Selam abi. Yani bana bu kadar yakınlaşman çok... <laughs> Oğlum git lan, git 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 git. Manyak herif. Manyak herif. Kaç. Sürekli peşimizde, sürekli peşimizde. Kaç abi, kaç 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 kaç. Allah. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Allah. Patlamayın lan. Kaçamıyoruz. Ha. Kaç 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 kaç. Zombilerden uzak dur. Aa, geliyor geliyor. Çabuk çabuk eve git, eve git, eve git, eve git, eve git. Eve git, eve git. Çabuk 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 çabuk. Çık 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 çık. Manyak mısın ya? Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Sürekli ışınlanıyor. Sürekli ışınlanarak bizi takip ediyor resmen. Şu anlık yok gibi. Oğlum ne yaşadık ya? Şu an yok gibi. Alt tarafı bir Fisherman House yapacaktık. Yaşadığımız olaya bak. Şu an etrafa bakmaya çalışıyorum. Yani yok gibi. Örümcek nereden geliyor? Örümcek orada, dur. Dur bir saniye. Sen gel bakayım. Sen yine çıkmışsın oraya. Gel bakayım sen. Neredesin? Çık bakayım ortaya. Ah be abi. Heh, gitti. Çok güzel. Of of. Ne yapacağız arkadaşlar? Hiç fikrim yok ya. Hiç fikrim yok. Saat. Bence biz burada bitirelim arkadaşlar. Artık bir sonraki bölümde devam edeceğiz. O sırada ben kamp ateşi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Çok enteresan bir bölüm oldu açıkçası. Herobrine bize sürekli takip etti arkadaşlar. Sürekli ışınlandı. Madende bile rahat bırakmadı. Çok enteresan bir şey oldu. Yani tam da eve girmiştim. Fisherman House'a girmiştim. Yaptığımız eve. Denizdeydi. Hani su üstündeydi. Sonra bir anda ışınlandı bana doğru. Ondan sonra Ben hareket ediyorum, o geliyor. Ben hareket ediyorum, o geliyor. Hareket ediyorum, geliyor. Ya dedim çok psikopat oldu bu adam. Yani ne yapacağız ben de bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey yapıyor. Hadi bakalım daha neler göreceğiz, neler göreceğiz hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sanırım böyle gün geçtikçe Herobrine daha farklı şeyler yapmaya çalışacak arkadaşlar. Bu gördüğümüz kadarıyla, öğrendiğimiz kadarıyla. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım. Videomuz bu kadardır. Eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer ki videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca de kanalıma abone olarak destek olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.